Merhaba. Hafta sonu Anneler Günü. Onu bugünden konuşacağız mutlaka. Ama bugün öncelikle öğretmenlerimizden başlayacağız. Deniyor ki 20 bin öğretmen ataması yapılacak. Yani bunu müjde gibi, böyle lütuf gibi sunuyorlar. Bütçe imkanlarımızı zorlayarak 20 bin öğretmen ataması yapacağız filan diyorlar. Halbuki ya sırf geçen yılın sonunda, 2023 yılının sonunda 23 bin öğretmen emekliye ayrıldı ya. 23 bin öğretmen emekliye ayrıldı. Onların yerine 20 bin yeni öğretmen alıyorlar. Hepsi bu. Yani aslında ortada müjde veya lütuf filan yok yani. 23 bin öğretmen emekli oldu. Onların yerine 20 bin öğretmen alıyorlar. Hatta aslında atama müjdesini filan boş ver. 3 bin eksik bile alıyorlar. Sayıştay raporlarına göre Türkiye'de 138 bin öğretmen açığı var. 23 bini geçen yıl emekli oldu. 20 bin alıyorlar. Yani aslında bu 20 binlik atamayla öğretmen açığı azalmadığı gibi aksine arttı. 3 bin daha arttı. Bu 20 bin atamayı hala utanmadan müjde diye veriyorlar. Üstelik bu öğretmen atamaları nasıl yapıyorlar? Mülakatla yapıyorlar. Şimdi o mülakat meselesine geleceğiz mutlaka ama önce şunun altını çizeyim. Unutmayalım. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde 2023 yılı itibariyle AKP döneminde ataması yapılmadığı için intihar eden, yani canından bezdiği için canına kıyan öğretmen sayımız kaçtı biliyor musunuz? 274 diye. Öğretmen olmasına rağmen ataması yapılmadığı için gidip mecburen böyle polis filan olup şehit olan öğretmenlerimiz var. Resim öğretmeni şehit polisimiz var mesela. Resim öğretmeni. Şehit polisi. Ataması yapılmadığı için taksi şoförlüğü yapan öğretmen var. Servis şoförü Türkçe öğretmeni var. Hayatını sürdürebilmek için çağrı merkezinde böyle telefonlara bakan öğretmenler var. Liseye öğretmen olarak atanamayıp o liseye hademe olarak işe giren matematik öğretmeni var. Aydın'da ben kendi gözlerimle gördüm. Sosyal bilgiler öğretmeni çoban var ya. Dünyanın en saygın mesleğini pazarda limoncu haline getirdiler. Taş ocağında çalışan öğretmen var. Çalışmak elbette ayıp değil. Her iş kutsal. Ama çocuklarımızı emanet ettiğimiz öğretmenlik mesleğine vasıfsız işçi muamelesi yapılıyorsa asıl o ülke vasıfsızdır asıl. Evet. Bakın Bodrum'da yine ben kendim şahidim. İngiliz emekli öğretmen turist olarak gelmiş, lüks otelde kalıyor. Ataması yapılmayan edebiyat öğretmenimiz aynı otelde mevsimlik garson olarak çalışıyor.
El alemin emekli öğretmeni bizde tatil yapıyor. Bizim öğretmenimiz garson olarak ona hizmet ediyor. Türkiye bu uluslararası utancı yaşıyor. Ya arkadaş, organlarını bağışladıktan sonra canına kıyan, ataması yapılmayan öğretmen var ya. Yaşarken insanlara faydalı olmama izin vermediler. Belki cenazem faydalı olur diye mektup bırakıp organlarını bağışladıktan sonra intihar eden öğretmen var bu ülkede. İzmir'de mesela en son ataması yapılmadığı için kuryelik yapan bir sosyal bilgiler öğretmeni canına kıydı. Lafı hiç eğip bükmeyelim. Öğretmenlerine bunu reva gören ülke beyinsiz ülkedir. Tarikat, cemaat, zır cahil ülkesidir. Öğretmenine sahip çıkmayan millet de aslında kendi çocuklarına, kendi torunlarına karşı suç işliyor demek. Bakın bunun nedenini sizlere somut olarak izah etmeye çalışayım. 80'li yılların başlarıydı. Henüz üniversitede öğrenciyim, gazeteciliğe de yeni başlamışım. O zamanlar tabii şimdiki gibi tırışkadan teyyare tipleri gazeteci diye kakalamıyorlardı. Ya muhabirler böyle oturaklıydı. Tecrübeli gazetecilerdi. Günün en önemli haberlerine de onlar imza atardı. O zaman işte benim gibi çömezlerin birinci sayfa haberi falan yapabilmesi için, hele hele manşet olabilmesi için böyle ağzıyla kuş tutması gerekiyor. Sabahları haber toplantısına girerken böyle gerginlikten karnımıza ağrılar girerdi. Haber müdürleri böyle önerdiğimiz haberi beğenmezse genç gazetecidir filan diye hoşgörü göstermezdi. Ağır fırça atarlar. Gene öyle bir gün, ya nasıl yapsam da bir haber bulsam falan diye kıvranırken gözüm böyle gazetenin birinci sayfasına takıldı. Şampiyon yine İzmir'den yazıyor. Başlık. Şampiyon yine İzmir'den. Anadolu Liseleri sınavı yapılmıştı. Türkiye birincisi yine İzmir'den çıkmıştı. Yine kelimesine takılmıştım. Yine. Arşive gittim. Gazetenin arşiv bölümüne. Yineleri tek tek okudum. Geçen yıl Anadolu Lisesi şampiyonu da İzmir'den çıkmıştı. Üniversite sınavı şampiyonu da İzmir'den çıkmıştı. Önceki yılları taradım. Evet. Birinciler hep İzmir'den çıkıyordu. Yine yani. İzmir değilse bile ya Denizli'den ya Aydın'dan filan çıkıyordu. Hep Ege bölgesinde. E niye? İzmirliler diğer şehirlerimizden daha zeki olamayacağına göre, Egeliler de diğer bölgelerimizdeki akranlarından daha zeki olamayacağına göre İzmir'i ve Ege'yi öne çıkaran neydi? Bunu sorgulamaya başladım. İşte o öğretmenle konuş, bu öğretmenle konuş, milli eğitime danış, işte sendikaya sor filan. Karşıma hep aynı öyküler çıktı.
Cevabı bulmuştum, manşeti de. <laughs> Yıllarca Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde görev yapan öğretmenlerimiz hiç olmazsa emeklilikte belki biraz işte rahat yüzü görebilmek için ömürleri boyunca biriktirdikleri 3-5 kuruşla geçinmesi daha makul, iklimi güzel olan İzmir'den, Aydın'dan, Denizli'den, işte Muğla'dan filan ev alıyorlar. Meslek hayatlarının son dönemi yaklaşınca işte bir yolunu bulup tayinlerini bu şehirlere çıkarıyorlar. Bu şehirlere yerleşince de işte böyle küçük bir yerde yazlık ediniyorlardı emekli öğretmen olarak. Yani Ege bölgesinin çocukları, İzmirlilerin çocukları, ustalık dönemlerini Ege bölgesinde taçlandıran, tecrübelerinin zirvesindeki nispeten ekonomik refaha ulaşmış mutlu öğretmen kadroları tarafından yetiştiriliyor. Mutlu öğretmenler. Netice şampiyon oluyorlar. Haberin manşet oldu aşırt diye <laughs> birinci sayfaya. 40 yıl önce yaptığım bu manşet acaba hala doğru mu diye gazetecilik kariyerim boyunca bu haberin takibini sürdürdüm. Hep takip ettim. Öykü hala aynı öykü. Her sınav sonucu açıklandığında haberimin doğruluğunu bir kez daha teyit ediyorum. Öğretmenin yaşam standardı yükseldikçe o görev yaptığı okuldaki eğitimin kalitesi de yükseliyor. Öğretmen ekonomik olarak güçlük çekiyorsa o okuldaki öğrenciler kesinlikle başarısız oluyor. 2 2 daha 4 kadar net. Hal böyleyken bakıyoruz bugün öğretmenlerimiz ciddi, çok ciddi ekonomik sıkıntı yaşıyor. Sokaklara dökülüp haykırıyorlar. Bu maaşlarla geçinemiyoruz diyorlar. Özel okullarda güya özel okul ya öğretmenlerimizi asgari ücretin bile altında çalıştırıyor. Bunlar çalışan öğretmenler. Ataması yapılmayan, çalışamayan öğretmenlerimiz işte az önce anlattım. Hayatlarıyla oynanıyor. Öğretmenine mesleğini yapma fırsatı vermeyen, öğretmenine insanca yaşam standardı sağlayamayan ülke, dünya çapında sınıfta kalmaya mahkumdur. Bırak o dünya lideri palavralarını falan. Dünya çapında sınıfta kalmaya mahkumdur. Öğretmenine sahip çıkmayan millet de aslında kendi çocuklarına, kendi torunlarına karşı suç işliyor demek. Bakın çıkarın kağıt kalemi mesela sınav yapıyor. <laughs> Öyle derler ya, çıkarın kağıt kalemi. Teflon tavaya hiçbir şey yapışmadığına göre teflon o tavaya nasıl yapışıyor? Yüzme zayıflatıyorsa balinanın mesela stili mi yanlış? Yüzme stili mi yanlış balinanın? Fatih Sultan Mehmet bizim şerefli ecdadımız olduğuna göre Fatih Sultan Mehmet'in henüz beşikteyken boğdurduğu kardeşleri bizim ecdadımız değil miydi ya?
Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Bunu böyle papağan gibi tekrar etmesi çok güzel ama 70 yaşında mı öldü mesela Dante? Hayır, 56 yaşında öldü. O halde niye 35 yaş yolun yarısı? Atatürk mesela. Geometri kitabı yazdı. Müsellese üçgen dedi. Niye üç yan demedi, üçgen dedi? Futbol, korner, faul, penaltı, gol, offside, forvet, free kick, maç, pas, skor. Bu kelimelerin hepsi İngilizceden. Peki hakem niye Arapçadan? Mercidabık mesela nerede? Öğretmenler işte budur. Bu tür soruların cevabını merak etmemizi isteyen insanlardır öğretmenler. Bize düşünmeyi öğreten insanlardır öğretmenlerimiz. Biz onlara matematik öğretmeni, kimya öğretmeni, işte tarih öğretmeni, edebiyat öğretmeni, beden eğitimi öğretmeni filan deriz ama branşları farklıdır. Ama aslında hepsi beynimizi kullanmayı öğreten insanlardır. Beynimizi, düşünmemizi öğreten insanlar. Bakın asrın liderimiz mesela o da bir ara öğretmenliğe özendi. Eline tebeşir aldı böyle. AKP'nin milli eğitim vizyonunu kelime kelime kara tahtaya yazdı tebeşir. Girin internete lütfen, o görüntüler hala orada duruyor. Eline tebeşiri aldı. AKP'nin milli eğitim vizyonunu kara tahtaya yazdı. 4 kelimeyi. 4. Oku, düşün, uygula, neticelendir. 4 kelime. Oku, düşün, uygula, neticelendir. Herkes tabii pek beğendi. Böyle alkışladılar falan, kameralar falan. Halbuki biraz düşününce topluyorsun baş harflerini. Oku, düşün, uygula, neticelendir. Odun çıkıyor kardeşim. Odun. AKP'nin milli eğitim vizyonunun sloganının baş harfleri odun çıkıyor. Düşünmek her şeydir. Öğretmenler bize düşünmemizi öğreten insanlardır. Bakın şimdi bu tarikatlarla filan işbirliği yapıp müfredattan Atatürk'ü çıkarmaya çalışıyorlar. Bakın tam olarak 100 yıl önce, 1924 yılıydı. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Samsun gezisindeydi. Gazetecilerle sohbet ediyordu. Nereden ilham aldığını, kimlerden kuvvet aldığını sordular. Tam o sırada şak ayağa kalktı sohbeti bırakıp kendisini karşılayan kalabalığa doğru böyle yürüdü, birkaç adım attı. Hoş geldiniz diyerek böyle fötr şapkalı birinin elinden tuttu. Hoş geldiniz. Sonra da gazetecilere dönerek tarihi bir konuşma yaptı. Tarihi cevabını verdi aslında gazeteci. Bizler dedi, Bizler, yani kendi yaş grubunu kastediyor. Bizler dünyaya geldiğimiz zaman bu topraklar üzerinde yaşayan herkesle birlikte yok edici bir zorbalığın pençesindeydik dedi. Sarayın zorbalığından bahsediyor. Ağızlar kilitlenmişti. Benliğimizi unutarak boyun eğmemiz, kulu kölesi olmamız isteniyordu. Ama o baskı altında bile bizi bugünler için yetiştirmeye çalışan gerçek ve fedakar öğretmenler vardı. Şimdi burada işte bir büyük kişiye rastladım. Nakiüddin Bey. Askeri Rüştiye 1. sınıfında öğretmenimdi. Bana henüz ilk bilgileri öğretirken gelecek için ilk düşüncelerimizi de vermişti. Baylar dedi, açıklamak istiyorum. İlk esin kaynağı ana baba kucağından sonra okuldaki öğretmenin dilinden, vicdanından, eğitiminden alınır dedi. Evet. Mustafa Kemal'in zihin dünyasını şekillendirenler öğretmenleriydi. Öğretmenlerinin eseri olan Mustafa Kemal Atatürk okulları ziyaret etmekten çok hoşlanır. Derslere girerdi. Her gittiği yurt gezisinde liselere giderdi. Öğrenci sıralarına oturup öğretmenleri dinlerdi öğrenci gibi. Bazen de öğrencileri bizzat sınav yapardı. Bakın şimdi mülakat tartışılıyor ya, öğretmen mülakatı. Bakın bu mülakat konusunda size çok çarpıcı bulacağınız bir örnek anlatayım. Mülakat. Herkes altını çizerek dinlesin lütfen. 1930 yılı Galatasaray Lisesi'ne geldi. İstanbul'da Galatasaray Lisesi'ne geldi. Tesadüfen o gün orta son sınıfın tarih coğrafya sınavı vardı. Sınıfa girdi. Tarih coğrafya sınavı yapılacak. Hadi bugün sınav sorularını ben sorayım dedi. Evet. Ve tek tek sordu. Bakın altını çiziyorum. 1930 yılı orta son sınıf. Şu soruları sordu. Atilla'nın Romalılarla harbi sırasında Afrika'dan İspanya'ya geçen ilk Arap ordusu kaç kişiydi? Bunların içinde kaç Türk bulunuyordu? Bu ordu ilk nereye ayak bastı? Hangi istikamete doğru gitti? İlk olarak hangi şehri aldı? Bakın tekrar ediyorum. Orta sınıf, orta son sınıf bu ha. Devam etti sormaya. Sevr Anlaşması'nı ve Lozan Anlaşması'nı mukayese ediniz.
Akdeniz'in iklimiyle Adalar Denizi'nin iklimi arasındaki farklar nelerdir? Devletçilik ve fertçilik nedir? Teşri kuvvetler ne demektir? Kanunlar nasıl yapılır? Şimendifer siyaseti nedir? Türkiye'de 1914'ten sonra yapılan tren hatları nerelerdedir? Batı Anadolu'nun ehemmiyeti nedir? Eski medeniyet ne demektir? Etillerle Mısırlılar arasındaki muharebeyi anlatınız. İlk zamanlarda Asya'daki Türk kavimleri nelerdir? Bunların göç yollarını anlatınız. Asya'nın ortasındaki büyük denizin kurumasını anlatınız. Asur ve Akat medeniyetlerini Mısır medeniyetiyle mukayese ediniz. Anadolu'daki Türk medeniyetleri hangileridir? Eti, Sümer ve Mısır medeniyetlerinden hangisi daha eskidir? Bizdeki Reis-i Cumhur seçimiyle Almanya'daki Reis-i Cumhur seçimi arasındaki farklar nelerdir? Nasıl sorular? Orta son sınıf. Evet. 1930 yılı Türkiye'sinde ortaokul son sınıf öğrencileri işte bu kadar ağır soruları bile cevaplayabilecek donanıma sahipti. 1923'te okuma yazma bile bilmeyen ulus, Atatürk vizyonuyla sadece 7 yıl içinde işte böylesine çıta yükseltmişti. Şimdi öğretmenlere mülakat filan yapan arkadaşlara ben soruyorum. Sizin 22 yıldır yönettiğiniz ülkede orta son sınıf öğrencilerini filan boş verdik. Atatürk'ün bu sorularına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç milletvekili cevap veriyor? T 1930 yılında orta son sınıf öğrencileri bile bu sorulara cevap verebilirken, bu sorulara cevap veremeyecek tipleri milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyoruz. Sonra da utanmadan öğretmenlerin bilgili olup olmadığını test etmek için mülakat yapıyoruz, öyle mi? İlkokulda sınıfın ortasına mesela maket mezar taşı koyduranlara, ilkokul öğrencilerini vatan hainlerinin mezarını ziyarete götürenlere mülakat yaptınız mı? Şöyle öğretmenlerden oluşan düzgün bir milli eğitim jürisi kurulsa, bu Milli Eğitim Bakanı bakan olabilir mi ya?
Bakın şimdi bu yeni müfredattan integral falan çıkarıyorlar. İntegral. <laughs> Halbuki hayat matematiktir. Atatürk mesela, bakın müfredattan çıkarmaya çalıştıkları Atatürk 1936 yılında oturdu. Geometri adıyla kitap yazdı. Ya bizzat kitap yazdı. Geometri. Bulabilirsiniz kitapçılar. Cumhuriyeti matematik üzerine inşa edebilmek için millet anlasın diye Arapça ve Farsça geometri terimlerine Türkçe karşılıklar üretti. Bakın boyut, uzay, yüzey, çap, kesit, teğet, açı, yatay, düşey, dikey, konum, üçgen, dörtgen, eşkenar, bu terimlerin hepsini bizzat Atatürk buldu. Artı, eksi, çarpı, bölü, eşit, toplam, oran, orantı, türev, hacim, kare, metrekare hepsini Atatürk'e borçluyuz. Koni, küp, piramit, silindir, pi sayısı, teori, teorem, varsayı, bu kelimelerin tamamını Mustafa Kemal türetti. Atatürk'ü böyle çek çıkar, toplama çarpma bile yapamazsın bu ülkede. Toplama çarpma bile yapamazsın. Atatürk'e kadar mesela geometriye hendese deniyordu. Üçgene müselles, çapa kutur deniyordu. <laughs> Eşite musavi, kareye murabba, silindire üstünvane, teğete hattı mümas deniyordu. Uzayı fethettik filan diyorlar. Ya uzay kelimesini bile Atatürk'e borçlu. Uzay. Bakın az önce anlattım. Cumhurbaşkanı olduktan sonra yurt gezilerinde mutlaka liseleri ziyaret ediyordu. Eline tebeşir alarak kara tahtanın başına geçiyordu. Türkçe terimlerle Pisagor teoremini anlatıyordu. Pisagor teoremini anlatıyordu artık. Ben mesela İzmir Atatürk Lisesi mezunuyum. Ağırlıklı matematik bölümü mezunuyum. Mustafa Kemal 1932 yılında o zamanki ismi işte İzmir Erkek Lisesi olan bugünkü İzmir Atatürk Lisesi'ni ziyaret etmişti. Sınıfa girip bizzat Türkçe terimlerle Pisagor teoremini anlatmış. O tarihi ziyaretin fotoğraflarını internette bile görebilirsiniz. Pisagor teoremini anlatıyordu ya. Bugün Türkiye'yi yönetenler Pisagor teoremini anlatabilir mi? Hatta bugün Türkiye'yi yönetenlerin Pisagor teoreminden haberleri falan var mı acaba ya? İntegrali çıkarıyoruz falan diyor adam. Siz hangi liyakata sahipsiniz ki öğretmenleri mülakata alıyorsunuz? Öğretmenlerine bunları reva gören ülke, tarikat, cemaat, zır cahili ülkesi olarak kalmaya mahkumdur.
Evet. Gelelim Anneler Günü'ne. <laughs> Yarından sonra pazar günü Anneler Günü. Sizinkini bilmem. Benim rahmetli annem ilkokul mezunuydu ama doktordu. Tıp uzmanıydı. Hani öyle bir reklam vardı ya bir dönem. Benim annem doktordu, mühendis. Benim annem gerçekten doktordu. Tıp uzmanıydı. Başım ağrıdığında mesela hemen teşhisi koyardı. Saçın ıslak ıslak sokağa çıkıyorsun ondan diyordu. <laughs> Başım dönerse filan böyle dersen hemen teşhisi koyuyordu. Bir şey yemiyorsun açlıktan döner tabii diyordu. <laughs> İlkokul mezunuydu ama müthiş doktordu. Popoma fitil sokan tek kadın. <laughs> Gülmeyin öyle. Benim yaş grubumda hepimizin başına geldi o fitil işi yani. <laughs> Eczacıydı aynı zamanda annem. Sokakta kavga ederdik mesela, böyle yumruğu yerdik, gözüm mor gelirdi. <laughs> Gel hemen patates basayım derdi. <laughs> Patates tedavisi. Eczacı. Kepeklerim çoğalırdı böyle, illa şikayet, kepekler ne olacak falan, kızların yanında böyle moralimiz bozuluyor. Kepekçi otur hemen derdi, zeytinyağı süreyim. <laughs> Ya şak diye keserdi biliyor musun? Gözümde arpacık çıkardı, yum bakayım derdi, sarımsak değdireyim. <laughs> Teşhisleri ve tedavileri 10 numaraydı. Hemşireydi aynı zamanda. Öf be derdim böyle terledim İzmir sıcağı filan. Dur şöyle hemen derdi, sırtıma havlu sokardı. <laughs> Röntgen mütehassısıydı, röntgen. Böyle köpek gibi tabii sigara içiyoruz o zamanlar falan diye öksürüyorduk ve ciğerlerimiz çıkacak neredeyse. Röntgen mütehassısı olarak derhal reçete yazıyordu. İçme şu zıkkımı diyordu. <laughs> Bebekken anestezi uzmanıydı. Dandini dandini dastana mis gibi uyursun böyle. Ürolog da annem. Böyle gelirdi, çişin niye sarı senin bakayım. <laughs> Takip ederdi. Çiş niye sarı? Fizyoterapisti. Top oynarken falan böyle sakatlandığımızda işte dizimiz ağrıyor falan dersen benim de belim ağrıyor geçerdi. <laughs> Hakikaten geçerdi yani. <laughs> Anlardı bu işlerde. Diyetisyen de annem. Mis gibi türlü yaptım. Sakın sokakta hamburger falan yiyip yeme, kola da içme sakın derdi böyle, tembihlerdi. Diyetisyen olarak. Cildiyeciydi benim annem. Suratımızda falan böyle sivilce çıktığında hemen teşhisi koyardı. Çikolata yiyorsun ondan. <laughs> Yeme çikolata. Laboranttı annem. Nezle olduğumda böyle burnum akınca filan ben şimdi sana hemen bir adaçayı kaynatayım derdi. Rezene, bal, limon, tarçınla zencefili de böyle ılık ılık iç. Sırtına da rakıyla aspirini karıştırıp sürelim. Uyu uyan sabaha bir şeyin kalmaz derdi. Sabaha bir şeyim kalmazdı ya.
Psikiyatrdı annem. Beni böyle durgun gördüğünde nem var oğlum derdi. Bir şey yok anne derdim. Var var canın sıkkın derdi. Ya bırak iyiyim derdim. Yok yok bilirim ben. Ya canın sıkkın. Anne delirtme falan derdim. E bak gördün mü derdi. Neyi gördün mü derdim. E sinirlerin bozuk senin. <laughs> Psikiyatrdı. <laughs> Genetikçiydi benim annem. Babana çektin sen derdi. Bütün kötü huylarını babandan almışsın zaten derdi. <laughs> Genetik uzmanı yani. <laughs> Babadan geçen bütün kötü huyların uzmanı. Veteriner hekimdi benim annem. Takılırdım sık sık. Anne derdim bu sene anneler gününde babama Viagra hediye etmeyi düşünüyorum. Bu kıyamı unutma <laughs> derdim. Defol terbiyesiz hayvan falan diye kovardı beni. Ya bari babalar gününde adama bir eskort kız hediye edeyim derdim. Terlik fırlatırdı. Defol hayvan. <laughs> Hayvanlardan anlardı. Veteriner hekimdi benim annem. Hastasıydım annemin. Hastaydım ona. <clears throat> Pazar günü mesela bu pazar anneler gününde yine arayacağım ben annemi. Telefonla. Annemin vefatından sonra annemin telefon hattını kapatmadım. Cep telefonumda numarası duruyor. Sesini son kez oradan duymuştum. Sesini son kez oradan duyduğum telefon hattını kapatmadım hiç. Dolayısıyla koparmadım yani bağlantıyı. Aklıma düştüğünde tuşluyorum, arıyorum annemi. Veya canım çok sıkkın olduğunda veya şefkatine ihtiyacım olduğunda tuşluyorum numarasını, uzun uzun çaldırıyorum. Açmıyorsa komşudadır mutlaka. Ya da markete filan gitmiştir. <laughs> Alışamamıştı çünkü bu cep telefonu denilen alete. Evdeki sabit telefonu yanına koyuyordu cep telefonunu. Dışarı çıkarken de çantasını almayı unutuyordu. Gene öyledir diyorum. Hadi bir ara ararım diyorum, kapatıyorum. 12 yıldır böyleyiz. 12 yıl. Arıyorum, açmıyor. Komşudadır diyorum. Arıyorum, açmıyor. Markettedir diyorum. Pedere aşıktı valide. 56 yıllık evliydiler. Babam öldü, annem şalteri indirdi şak. Onu bir daha hayata bağlayacak bir kablo bulamadık. Babamdan sadece 99 gün sonra peşinden gitti. Götürüp babamın yanına koyduk koynuna, Urla'da. 99 gün sonra indirdi böyle şalteri, kurtaramadı. İkisi birden sadece 99 gün içinde gidiverince, tabi böyle yağmurda sırılsıklam ıslanmış gecenin ayazında, sokak lambasının cılız ışığında titreyen sahipsiz köpek yavrusu gibi hissetmiştim.
İşte bu yüzden ben annemin sesini son kez duyduğum telefon hattını hiç kapatmadım. Bağlantıyı koparmadım. Arıyorum, ay olsun, komşu da dedi. Pazar günü anneler günü. Benim açımdan annelersiz günü. Arayacağım yine telefonu. Seninki eğer komşuda değilse kardeşim ara mutlaka pazar günü anneni. Yoksa inan bana kaybettikten sonra daha çok arıyorsun anneni. Böyle. Ben annemi anlattım ama aslına bakarsanız doğurmuş doğurmamış hiç önemli değildir. Yürektir asıl olan. Vicdanı anne olan tüm kadınlar annedir. Vicdanı anne olan tüm kadınların şimdiden anneler gününü kutlarım. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Abone olanlar arasında mülakat yapacağım. Evet, bu defa çekiliş yapmayacağım, mülakat yapacağım. <laughs> Dünya iktisat tarihinde var olmayan faiz sebep enflasyon neticedir teoreminin sahibi olan ekonomist kimdir? Mülakat sorusu bu. A. Adam Smith, B. Milton Friedman, C. Karl Marx, D. Nasrettin Hoca, E. Hiçbiri. Bu mülakatı başarıyla geçen 4 talihli izleyicime ataması yapılmayan izleyici ödülü vereceğim. Evet. Yani mülakatı geçeceksiniz ama atamanız yapılmadığı için ödül müdül alamayacaksınız. <laughs> Cümleten sağlıklı, huzurlu, anneleri mutlu bir hafta sonu dilerim. Pazartesi sabahı görüşmek üzere. Eyvallah.